Ahşap ve oyuncak ürünler üretiyoruz. Özellikle ahşap ürünlerimiz 7 kategoride oluşmaktadır. Geleneksel oyuncaklarımız var, robotik oyuncaklarımız var, teknolojik oyuncaklarımızdan oluşuyor. Toplam 7 kategoriden oluşmaktadır.
Togg'un ismini duyduğum zaman herkes gibi biz de heyecanlandık. Bunu biz ahşaptan nasıl yaparımızı araştırmaya başladık. Biz de ahşap oyuncak olarak Togg'u üretmeye başladık. Togg'u altı renk olarak çıkarttılar. Bu renklerin her birinin bir ismi var. İşte kırmızısına Anadolu, beyazına Pamukkale. Hepsinin bir hikayesi var. Biz de yedinci olarak Konya'mıza özgü olarak Çatalhöyük'ümüzü hem ön plana çıkarıp Çatalhöyük'ümüzün doğal rengini ahşap oyuncağımız olan Togg'a yansıtmaya çalıştık. Ve yedinci rengimiz de Çatalhöyük rengiyle kayın ağacımızın orijinal rengi oldu. Aşağı yukarı biz de Togg'a bir 4 ay kadar bir Ar-Ge çalışmamız oldu. İnternetten Togg'un fotoğraflarının resimleri yayınlandı. Biz bu parçalardan işte önden, arkadan, yandan, üstten fotoğraflarını birleştirerek tek parça haline getirdik. Daha sonra biz bunu işte bilgisayar destekli tasarım ve bilgisayar destekli üretim şeklinde CAD/CAM uygulamalarıyla üretimine başladık. Togg'u biz kayın ağacından üretiyoruz. Kayın ağacının özelliği ekonomik olması, ülkemize kolay ulaşılabilir olması, artı üzerinde en az bakteri barındıran bir ağaç türü olmasından dolayı biz kayın ağacını tercih ediyoruz. Kayın ağacından imalatını yapıyoruz. Togg 15 parçadan oluşmaktadır. Biz bunları ayrı ayrı CNC tezgahlarımızda işliyoruz. Belirli bir zımparadan, alıştırma sürecinden sonra montajlıyoruz. Daha sonra istenilen renkte, işte Çatalhöyük renginde, Anadolu renginde, Gemlik renginde, hangi renktense ona boyayarak işlemimizi tamamlıyoruz.